Çorum'da jiple otomobilin çarpıştığı kazada bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Kaza Çorum-Mecitözü Karayolunda meydana geldi. Necmettin M idaresindeki jiple Hacı Bey'in kullandığı otomobil Elvançelebi Köyü yakınında kafa kafaya çarpıştı. Kazada Mecitözü ilçesi Bayındır Köyü'nde imamlık yapan Hacı Bursa hayatını kaybederken eşi Ayşe Bursa ile jip sürücüsü yaralandı.
Mekanla ilgili bir şey yok değil mi?
Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Otomobilin içinde sıkışarak hayatını kaybeden İmam Hacı Bursa itfaiye ekiplerince çıkarılarak otopsi işlemleri için morga kaldırıldı.
Bir şey olmaz.
Ne istiyorsun?
Bizim pistonu şu şeyi getir.
Sökülsün.
Onu kap. Pistonu sok.
Takayım mı yoksa bunu öyle getireyim mi? Otur daha mı?
Öyle takamazsın.